Sayın Kadim Durmaz.
Sayın Başkanım, Tarım Bakanlığı buzağı destekleme yönetmeliğinde yirmi baş hayvana kadar desteğin yüzde yüzünü, yirmi bir baştan yüz başa kadar desteğin yüzde yetmiş beşini, yüz bir baştan beş yüz başa kadar üretim yapan çiftçiye ise yüzde ellisini ödemektedir. Fazla üretim yapanın desteklenmesi yerine cezalandırılıyor oluşu çiftçilerde bir kırılmaya neden olmaktadır. Ayrıca Ağrı, Ardahan, Artvin, Bayburt, Bingöl, Bitlis, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Iğdır, Kars, Muş, Ordu, Rize, Sivas, Şırnak, Trabzon, Tunceli, Van illerinde ayrıca buzağı desteğine ilave dört yüz lira vermektedir. Tokat, Türkiye'nin et ihtiyacının yaklaşık yüzde on sekiz ile yirmi birini karşılayan geçmişte bir il olduğu halde Tokat'ın bu